Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir konsepte başlıyoruz. Amerika'da yediğim, içtiğim her şeyin videosunu, yani tadım testini çekme kararı aldım. Şimdilik böyle shorts tadında çekmeyi düşünüyorum. Eğer isterseniz daha uzun uzun farklı şeyler, yorumları da gelebilir. Şimdi ne test ediyoruz? İlk başta random aldığım bir kahve, Starbucks'tan aldığım bir kahve ve yine random aldım, daha önce denememiştim şahsen, bir cookie. Şimdi kahvenin adını ve şeyini söyleyeyim hemen. Kahvenin ismi, uzun ismine baktım yoksa ben bu konuda özürlüyüm. Ice Lavender Oat Milk Latte. Eğer doğru telaffuz ettiysem böyle bir şey. Starbucks'ta altı kırk beş civarı bir şeymiş. Ben bir de shot attım ekstradan. O yüzden bir yirmi beş fazladan geldi. Toplam ben bu order'a on küsür dolar vermişim. Şimdi bunun ilk önce bunun tadına bir bakıyoruz. Umarım güzeldir. Çünkü bok gibi çıkma ihtimali de var. Hmm. Yani fena değil. Ama Dutch Bros'taki kahveleri şu an nedense daha çok seviyorum. Anlamsızca. Dutch Bros'taki kahveleri de isterseniz hepsini teker teker deneyebiliriz. Çoğu güzel gibi. Yani çoğu güzel. Reklam verirlerse hepsi güzel derim. Starbucks'taki Starbucks da güzel normalde ama işte idare eder. Güzel yani, sevdim. on üzerinden sekiz. Şimdi şu cookie'yi çok merak ettim. Daha önceden Starbucks'ta başka bir cookie denemiştim. Tadı fena değildi. Görüntüsü şöyle bir şey. Hmm. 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 E şimdi yorumunu yapacağım. Çok boş ve pudra şekerli. Yani pudra şekeri tadını alıyorum biraz. Ama güzel. Yani benim damağıma açıkçası hitap eden bir şey. Hı hı. Sevdim. Ama bu benden on üzerinden dokuz, dokuz buçuk alır bu arada. Bayağı sevdim. Buna da sekiz veriyorum. yedi buçuk sekiz arası diyeyim buna da hatta. Fena sayılmaz.